Aha karakter.
Kırmızı olunca.
<laughs> Leon! Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir Brawl Stars kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda Ege var. Sağ olsun bize bir hesap getirdi ve kutularını bizim açmamız için bize verdi. Ona çok teşekkür ediyorum. Nasılsın Ege?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sana çok teşekkür ediyorum bu arada hesap için.
Şey değil, bir şey değil.
Evet, şimdi açmaya başlayalım. Bu arada bu ilk videomuz bayağı sevildi. Hani 24 saat geçmeden 100 gösterimin üzerine çıktı. Bu yüzden bu serinin devamını istiyorsanız videomuzu beğenip ve video fikirlerini bu videonun altında bizlere iletmeyi unutmayın. Ege, ilk savaş kutusu bir şey çıkacak mı sence?
Çıkmaz ya ilk kutudan.
Çıkmaz mı? Hadi deneyelim. Hadi bakalım. 2 dedi. Bir şey yok.
Yok, çıkmaz.
Evet, burada bir şey yok. Evet, Jesse'yi alalım. Peki hangi karakterin çıkmasını istersin Ege?
Amber çıksın.
Amber. Tamam bakalım. Hadi Amber için. Bu karakter parçalarını kime vereyim?
Shelly'e ver abi. Shelly de artsın.
Shelly'e verelim. Tamam. Evet, büyük kutu var mı sence bir şey?
Altına göre bakarım ya. Çıkarsa söylerim.
Hadi bakalım. Açıyoruz. 3 dedi.
Çıktı.
Çıktı.
Yani çıktı diye biliyorum. Çıkması lazım.
Ne var sence?
Rosa vardır. Ya da Poco.
Çıkmasın onlar ya. Güzel bir şey versin. Evet, son bir.
Evet, çıktı.
Hadi. Hadi bakalım.
Dedim. Poco.
Ya yapma ama ya. Poco ne ya? <laughs> Sevmiyorum bunu. Sevenler vardır. Sevenlere saygı duyuyoruz. Evet. Bu kutuyu şu anda yayında diyorum. <laughs> Videomuzu izleyip abi bu kutuyu benim için aç diyenler için açıyorum. Ege, var mı sence bir şey?
Yok, çıkmaz.
Deneyelim. Yayındakilerin hatırını açtık. Yani Supercell duy sesimizi ya. Yayındakilerin hiç mi hatırı yok Supercell?
Abi sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Sen bugünlerde yayına video diyorsun, videoya yayın diyorsun.
Evet, bir karışıyor değil mi?
Evet.
<laughs> Aynen. Bu 25 tane kart parçasını kime verelim? Poco'ya mı verelim?
Şöyle şöyle.
Shelly'e devam mı? Tamam.
Aynen.
Shelly'e bir seviye daha atlatacak şeyimiz var şu anda. Evet. Şu anda Kupa yolunun son kutusu. Büyük kutu. Lütfen burada da artık güzel bir şey çıksın. Değil mi Ege?
Evet.
Yani Supercell hadi ya. Şuradan bir tane ver. Kutu açılımını bırakalım direkt. <laughs> 4 yazdı.
Aynen. Ama 4 de yazınca çıkmalı ya bence.
Çıkmadı.
Ama karakter vermez işte.
Çıkmadı. Aa, bir şey var ama kalan bonus kesin şey verecek ya. Şu jetonlardan verecek.
Aynen.
Aynen.
<laughs>
Ya bizi ümitlendiriyor. Terbiyesiz. Evet. Brock'u alalım.
Hiç olmazsa 3 karakterle çıktık buradan.
Büyük kutu. Evet. Beklentin var mı bu kutudan?
Yok.
Yok mu?
Supercell vermez.
Ben Supercell'e bu defa güveniyorum. Bu kutudan bize bir şey verecek.
Evet 4.
5 yaz, şaşırt bizi o zaman. <laughs> Supercell'de. 3 yazdı. Evet.
Çıkmadı.
Jortingen. Jortingen. Evet. Savaş kutusu. Hadi bu kutuyu da şu an bu videoyu izleyenler için açalım mı Ege?
Aç abi.
Evet. Bu kutuyu şu an bizim bu videomuzu izleyenler için açıyoruz. Supercell utandırma bizi bak. Adamlara bir şeyler çıkartmamız gerekiyor. Hadi.
Çıkmadı.
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Terbiyesiz Supercell. Hadi bakalım açıyoruz Supercell. Duy sesimizi Supercell.
Hadi.
3 yazdı.
Vermedi ya.
Dur dur, daha çok kutumuz var ya. Daha çok.
Ben megalardan ümitliyim bugün.
Hadi bakalım. Zaten bir tane de şeyden açacağız mega kutu. Onu unutturma. Evet, savaş kutusu 2 yazdı. Boş. Bu da boş. Bir tane daha açalım. Colt, Barley, Bull.
Yok. Nasıl?
Evet. Büyük kutu. Ben artık bu büyük kutudan umutluyum Ege.
Bence yine çıkmaz.
Bence çıkacak bu defa. Çünkü hiç vermedi. Burada vermesi lazım. Evet, yeni...
Aa Rosa çıktı.
Nasıl?
Rosa çıktı. Çünkü kostümünü gösterdi.
Ciddi misin?
Evet. Bak Rosa çıkıyor.
Ha, o yüzden mi onu veriyor?
Aynen. 80.
Evet. Neyse, Ender olsun. İyi midir Rosa sence?
Abi Rosa kolay kasılan karakter. Bence güzel.
Güzel. Tamam. Ege beğendi. Burada bir şey yok. Evet. Buradan da Jortingen büyük kutu. Bu büyük kutudan bir şey çıkmasın çünkü mega kutuya büyük bir şeyler saklasın bize. 3 yazdı.
Çık. Oy çıkmadı çıkmadı.
Çıkmadı ya, 3 yazdı. Evet. Bu boş.
Abi şey taktik yapsana. Amber'ın üstüne 10 kere çık gir yap. Çıkıyormuş kendi hesabımda hep öyle yaparım ana hesabımda.
Evet. 1, 2,
A few moments later.
9, 10.
Hareketini de tamamlamasını bekleyelim. Bak eli yandı. De terledi.
<laughs>
<laughs> Bu kutuyu Ege için açıyoruz. Hadi Ege'nin şansına şöyle bir... Burada kaç yazıyor maksimum?
En fazla 9 diyebiliyorum.
Hadi bir 9.
Hadi.
5 yazdı. Bir şey yok.
Oy.
Bir şey yok değil mi?
Yok çıkmadı.
Evet, taktik işe yaramıyor ya. Bence bodoslama gidelim. Abi sen mega kutusun ya. Mega kutusun ya. Bizi bir ümitlendir. <laughs> Evet, büyük kutu.
Abi sen benim şansımı açtın ya ondan.
Ondan mı? <laughs> Neyse bir sonrakinde kendim için açacağım.
He.
Ay, bir şey var. Ne geldi?
Kar,
Ya.
Karlı yedir abi. Bugün yeni aksesuar geldi karaktere.
İyi mi?
Övelim onu azıcık.
Tamam, Carly iyiymiş. Ege beğendi. Yani ben daha üstleri bekliyorum Ege. Daha daha üstleri beklediğim için Carly'ye çok <laughs> sevinemedim ama olsun, güzel. Yani
Abi şimdi bu kutudan Amber veriyormuş.
bakalım. Hemen bakalım. Ama boş çıktı Ege.
Keşke çıksa ya.
Evet, keşke çıksa ama evet, burada ne çıkacak? Bence burada bir şey var. 3 yazdı. 2 yazdı.
Çıkmadı.
1 yazdı. 0 yazdı. <laughs> Hala bir şey yok. Hala bekliyorum ben. Büyük kutu. Bu kutuyu da Ege için açıyorum. 3 yazdı. 2.
Çıkmadı.
Ege.
<laughs>
Ege neler oluyor Ege? Bunu kendim için açıyorum. Bak, savaş kutusu. Ümitsiz vaka. Evet, ümitsiz vaka olduğunu söylemiştim. <laughs> Evet, büyük kutu. Bunu da Ege için açıyorum. Ege'ye çıkartacağız bugün bir şey ya. 3 yazdı, 2 yazdı. Var mı bir şey?
Abi yok çıkmadı da. Abi sen benim için açma çıkmaz.
Olsun, senin için açacağım. Çıkmasa da senin için açacağım. Bunu da senin için açıyorum. Bir sonraki mega kutu çünkü benim için. 3 yazdı. Vermemesi güzel biliyor musun? Mega kutu öncesinde vermemesi çok güzel çünkü mega kutuda verme ihtimali artıyor. Bence. Kendi kanaatim. Evet, bu kutu da benim için. Bakalım Amber mı? 6 yazdı.
Acaba
6 yazdı. Evet, bir şey var.
5 karakter.
Ama keşke 9 yazsaydı. 2 tane ver ya. 2 karakter ver.
9 yazsa da Ender yok vermez.
Bir tane verdi. Ya ne yapayım ben bunu? <laughs> El Primo. Evet, açıyoruz. 2, 1, 0.
Hadi.
Hala ümidimiz var. Hala ümidimiz var çünkü çok fazla kutumuz var Ege. Bu büyük kutuların hepsini senin için açıyorum Ege.
Ya büyük kutulardan karakter çıkmıyor artık.
Ciddi misin?
Yok öyle değil. Benim için açıyorsun ya abi.
Ha.
Benim şansım geçer oraya.
Gelir gelir, rahat ol abicim. Evet.
Çıkmadı be.
Bu savaş kutusuydu zaten. Şimdi büyük kutu. Bunu yine Ege için.
Bakalım.
3 yazdı yine ya. Ege.
Ay bir kutuyu da bir megayı da Zeyno için aç.
Hangisini?
Bizim Zeyno.
Bir büyük kutu bir de mega kutu mu açayım Zeynep için?
Sen hangisini istersen.
Tamam, bir tane büyük kutuyu, bir tane de şu an açacağım büyük kutuyu ve bir sonraki mega kutumuz Zeynep için geliyor.
Ya da-
Ege Zeyno için aç dedi. Evet.
Çünkü o da yine geliyor.
Aynen. Zeyno, bu kutu senin için geliyor. Bakalım şansın nasıl? Yani şu anda bayağı şanslı olması gerekiyor çünkü bayağı bir çıkartamadık.
Aynen. Hiç çıkmadı.
Abi.
Aa çıktı.
Aha, karakter.
Kırmızı olunca. Leon!
<laughs> Leon! Zeynep'in şansı. Zeynep'in şansı.
Ya bu karakter
Ege nasıl mutlu oldun?
abi benim en sevdiğim karakter.
Ciddi misin?
Evet.
<laughs> Evet Ege, Leon'u hayırlı olsun. Ama Ege biz sanki challenge'ı bitirdik bu videoda ya. Evet, mega kutu var daha, Zeynep için mega kutu açacağız. Dur, bu savaş kutusunu da benim için.
Zeynep bunda.
Evet, Zeynep'e bir mesajın var mı Ege?
Zeynep sana çok teşekkür ediyorum. Benim hesabı alabilirsin ama en buradan sonra alırım.
<laughs> Tamam. Evet Zeynep, duydun. Şimdi mega kutu da onun için gelecek. Bu büyük kutuyu da senin için açıyorum Ege. Tamam mı? Bu kutu senin için.
Tamam. Abi ama artık karakter çıkmaz ki.
Çıkar. Çıkar, rahat ol. Çıkacak yani. Ve bu hesap bir şanslı geldi bana. Ve daha Amber var. Amber. Daha Amber'ı çıkartacağız burada. Evet. Bu kutuyu da Zeyno için açıyoruz. Zeyno bize bugün uğurlu geldi. Zeynep, <laughs> bu kutu da senin için geliyor. Hadi bakalım. Sence ne, gelecek mi bir şey?
Çıkmaz.
Ben Zeynep'in şansına güveniyorum abicim. 6 yazdı var.
Acaba ne ya?
6 yazdı. Acaba bir efsanevi mi?
Bir, bir Efso'da bu da Amber olsun.
Bakalım. Yavaş yavaş açacağım. Acelemiz yok kardeşim. Bütün parçaları ver. Bütün parçaları ver. Sakin sakin gidelim.
Abi bir şey diyeceğim, sen Leon diye montaj koymadın değil mi? Video falan koymadın.
Yok, ilk videomuz.
Abi ikinci videodan serini bitirdi Zeyno, özür dilesin senden.
Aynen, bence de Zeynep özür dile bizden ya. Videomuz <laughs> bitti. Neyse ama devam ederiz yine. Evet, son öge. Ne var sence?
Hadi.
Ne var? Açmayacağım. Ne var sence?
Süper çıkar.
Süper mi?
Aynen Süper Ender.
Ya bence şey var bunda. Efsanevi var yine. Hadi.
Çıkar. Supercell'e helal olsun.
Ne geldi? Ya yapma.
Süper.
Süper Ender.
Ama bir tane de bonus var.
Abi bonustan bir şey çıkmaz.
Bonusta.
Yine güç puanı falan verir.
Güç puanı değil de şey gelecek.
Ay, katlayıcı.
Jeton verecek aynen.
Jeton katlayıcı.
Aynen. Evet, basalım. Jeton katlayıcımız hayırlı olsun.
Evet.
Bu kutu da Zeyno için. Bu kutu Zeyno için. Bugün Zeyno bize gerçekten uğurlu geldi.
Hadi.
3 yazdı. Var mı bir şey?
Atlı.
Sanki bir şey var gibi.
Zeyno, Zeyno çıkartır ya.
Yok, bir şey çıkmadı ya.
Çıkartmadı.
Olsun. Bize Leon'u bağışladı.
Hayır.
<laughs> O bize yeter. İyi ki kullanmadık o kart parça. Burada bir şey yok.
Aynen. Leonardo güzel.
Leon'a kart verdi. Çok iyi. Bunu da Zeyno için mi?
Aynen.
Zeyno, bu kutu senin için Zeyno. Hadi bakalım. 3 yazdı.
Hadi çıkabilir.
2 yazdı. Yok.
Belki çok az çıkmadı.
Boş boş. Evet, bir dahaki kutu da Zeyno için ya. Bizde kutu bitmiyor. <laughs> Bugün kutularımız bitmiyor.
<laughs>
Hadi Zeyno. Burada yok ya. Zeyno'nun bence bütün şansını kullanmayalım.
Yok.
Bir sonraki kutuyu kimin için açalım Ege? Takipçilerimizden.
Murat için aç abi. Halaycı. Halay.
Halaybaşı, evet, Halaybaşı Murat için geliyor bu 3 kutumuz. Savaş kutusu, büyük kutu ve mega kutu. Bakalım bir şey gelecek mi? Murat, bu kutu senin için Murat. Halaybaşı.
Hadi bakalım Murat bize bir efso ver.
Buradan bir şey çıkmadı.
Ama
3 yazdı, 2 yazdı. Küçük bir ihtimalimiz vardı, o da gitti.
yok.
Evet, mega kutu. Burada başka bir tane, iki tane mega kutumuz var. Evet Murat abicim, lütfen bize şuradan bir tane efso ver ya. Murat, bu kutuyu yine senin için açıyorum Murat. Hadi bakalım. 5 yazdı. Bir ümit var mı peki 5'te? Ege?
Beşte efsanevi bile çıkartanlar var. Ama çok az bir ihtimal.
Tamam. Olsun. Yine biz açmaya devam edelim. Nita. Barley. Yok. Bu boş. Evet. Murat'ın şansı yokmuş. Murat abicim sen hemen bu oyunu oynamayı bırak. Zeyno sen devam. <laughs> Evet. Şimdi şu andan sonraki kutularımız da Esma Nur ve Ebru için geliyor. Hadi bakalım. İkisinin şansı nasılmış bir görelim. 2 yazdı, 1 yazdı. Buralar nanay.
Abi bugün yayın açsana. Zeynep'e çok teşekkür edeceğim.
Bugün yayınımız var. Brawl Stars açarız büyük ihtimalle.
Ya, tamam ben o zaman bu hesapla geleyim abi. Leon'la oynayalım.
Aynen. Tamam. 75 tane daha kart parçası veriyorum Leon'a.
Aynen.
Evet. Evet, Esma Nur ve Ebru için bir kutu daha geliyor. Bakalım neler olacak.
2 yazdı. Ya biz bütün şansı kullandık sanki. Ne diyorsun? Evet, mega kutu. Bundan sonra da bir mega kutumuz daha var. Evet, Esma Nur ve Ebru için geliyor bu mega kutu.
Leon'dan sonra karakter çıkması da bir mucize.
Aynen ama çıkacak, emin ol. Çünkü iki tane mega kutumuz var şu anda. 5 yazdı.
Yok, bu son.
4 yazdı. 3 yazdı. 2 yazdı.
Evet.
Neyse, Leon'a kart parçası kazandık.
Bir abi.
Efendim.
Ha doğru, bir tane daha mega kutumuz var markette.
Evet, o zaman bu kutuyu da 3'ü için açalım. Abdullah, İkra ve İsmail için geliyor bu mega kutumuz.
Aynen. Evet, şu anda 3 tane efsanevi çıkacak.
Evet, 3 efsane isim saydık yani. 3 tane efsane <laughs> vermez ayıp eder. Hadi bismillah diyelim.
Hadi
Açayım mı? Açayım mı, açmayayım?
açma abi, açma.
Aç. 5 yazdı. Ah ah. Bütün şansı kullandık.
Abi ben bu oyuna ilk para yatırdığımda 20 liraya falan yatırmıştım. 26 lira.
Hı hı.
Bu kutuyu açmıştım. Tera çıkmıştı, gizemli.
Geldi. El Primo'yu çıkarttık. Poco'yu çıkarttık. Rosa, Penny, Carl ve Leon.
Leon
Yani çok güzel karakterler. Hatta Penny'yi mi çıkartmıştı
kim?
Zeynep?
Galiba Penny'yi de o çıkartmıştı.
Evet, yani bize iki tane güzel karakter hediye etti Zeynep. O yüzden çok çok teşekkür ediyoruz. Karakterlerimiz bu şekilde. Var mı diyeceğim bir şey?
Yok abi, sadece Zeynep'e çok teşekkür ediyorum.
Evet Zeynep, sana çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün bize iki karakter hediye ettin. Biri de Leon. Artık videomuzu kapatabiliriz. Evet, artık geldik videomuzun sonuna. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenip ve hala kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.